أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن. ما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند. إنما.
Köyümüzün sevilen, kimimizin abisi, kimimizin kardeşi olan merhum Şerif Eker abimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Şefik Eker abimize de gani gani rahmet eylesin. Ruhunu şad eylesin. Makamını cennet eylesin. Menzilini mübarek eylesin. Dünyevi uhrevi, maddi manevi, özellikle de kul haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Canı gönülden bir daha helal ediniz. Helal olsun. Rabbimiz Allah şahitliğinizi ve hak helalinizi kabul eylesin. Amin. Bizlere de her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.